Batmış mı?
Batmış batmış.
Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir videodan hepinize merhaba. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konseptinde sıfırdan, yani daha limandan yeni çıktık. İşte jig yapıyoruz, yem balığı yakalıyoruz, büyük balığa gidiyoruz, Akya, Girida. Bunlar için neler yapıyoruz? Yem balığını cihaza nasıl yazdırıyoruz? Akya'yı nasıl yakalıyoruz? Bir günümüzde, yani bir avımızda neler yapıyoruz? Bunları anlatmaya çalışacağım. Bugün önce L R F ile başlayacağız. Çünkü artık tral sezonu geldi. Hafiften kuzu palazları var. Biz kuzu palazlarını yakalayıp salıyoruz. Hatta zarar görmesin diye üçlü iğnelerimizi de çıkartıyoruz. Kuzu palazı çok fazla alıkoymuyoruz ki ben bu sene daha hiç alıkoymadım. Alıkoymayı da düşünmüyorum. Vicdanım el vermiyor. Yapacak bir şey yok. L R F ile neler yapacağız? İşte L R F nasıl bir L R F olmalı? Yem ne kullanıyoruz? Hangi jiglerden kullanıyoruz? Cihazda trali, kolyozu, tırsıyı ya da dip balığını nasıl ayırt ediyoruz? Sonra mera seçimine geliyor. E, mera seçimi yaptıktan sonra canlı yem indiriyoruz. Canlı yem indirip işte merada bekliyoruz ya da o gün canlı yem yapasımız yoksa jig yapacaksak slow jig olabilir. Filoto sistemiyle kırmızıya indiğimiz casting modeli olabilir. Bunlarla alakalı bilgilendirici hem de keyifli bir video çekeceğiz. İnşallah güzel balıklar yakalarız. Bu arada hemen daha açılış konuşmasını yapmadan şurada bir L R F'm var. Limandan çıkarken hafif sırtıyla başlamıştık. Belki sırtıya bir tral atlar. Biz de onu canlı yem yaparız diye. Trallerin boyları böyle altı yüz gram, yedi yüz gram, zaman zaman bir kilo oluyor. Bizim için daha iyi. Bir kilo tral demek büyük balık demek. Benim kırk iki kilo tuttuğum kuzuda yaklaşık bir iki yüz bir üç yüz civarlarında bir tral indirmiştim. Elimde Mustad'ın yeni çıkarmış olduğu serilerden on gram atarlı bir L R F'si var. Böyle hafif ucu ince, aksiyon vereceğinizde gayet güzel.
iki binlik bir makineyle de kombinledik bunu. Şu an sırt avı yaptığım için böyle bir tane maket balık attım. Şu an sırtıya bir şey alamadık ama bu L R F ile birazdan jig'e geçip jig'le L R F yapmaya devam edeceğiz. Bu arada Mustad sadece iğne markası olmaktan çıktı. Artık balıkçılıkla ilgili tüm makineler hariç yemler, jigler, olta, kamışlar birçok şey üretmeye başladı ve gerçekten kalitesi de üst segment. Bunu ben kullanarak zaten deneyimliyorum. Deneyimlerimi de size aktarıyorum. Keyfinize göre isterseniz bu kamışları da inceleyebilirsiniz. Biz şimdi avımıza başlayalım. İnşallah hepiniz için faydalı bir video olur. Siz de denize çıktığınızda boş dönmezsiniz. Bizim de boş döndüğümüz zamanlar oluyor ama sonuçta daha bilgili bir şekilde avcılığınıza devam edersiniz. Biz videoya geçiyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine çaparı yapıyoruz. Tral arıyoruz. Tral aldığımızı düşündüğümüz inşallah traldir diyelim. Bu aralar çok ihtiyaç.
Tral tral.
Mis gibi tral. Şimdi bunu çaparıyla aldık. Çaparı soranlara söylemiştim. Az bekleyin. Arkadaşlar, tam yemlik var ya, lokmalık lup içeride. Tut bakalım. Bu arada sen kamerayı bana ver. Şimdi nasıl balığı yazdırdığımızı, neler yaptığımızı anlatalım arkadaşlar. Balığı nasıl yazdırıyoruz? Yani geldik meramıza, işte yirmi sekiz metre derinlikteyiz. Bakın şu görmüş olduklarınız traller, şu ortadakiler, şunlar, şunlar. Şöyle balık yazdırıyoruz. Çapada durmuyoruz, akıyoruz. Akarken bir yandan jikliyoruz, bir yandan çapar yapıyoruz. E güzel yani, trali zaten bayağıdır bekliyorduk. Güzel bir tral aldık. Tabii iki tane de şöyle güzel palamutumuz var yemlik. Onlar da tuna tüpte yaşıyor. Ama tral varken benim tercihim tral olur. Neyse, jiklemeye devam. Şimdi güzel yine girdi tral. Bir yandan ekrana bakıyorum, bir yandan jikliyorum. Böyle akışa bıraktığınızda, hava sakinken akışa bıraktığınızda tatlı tatlı akarken akıntının ters yönüne doğru ufaktan jiklerseniz hem jik hem çaparı tarıya tarıya bir nevi süpürge gibi. İşte arada tral girer, kolyoz girer, palamut girer, kuzu palazı girer. Artık ne denk gelirse. Tabii avlandığınız bölgeyi tanımanız, bilmeniz lazım. O mevsimleri, o tarihleri takip etmeniz lazım. Çok fazla şaşmaz. En fazla on beş yirmi gün oynar ama o balık o mevsimde oraya gelir. Ne hikmetse aldım. Bak canlı canlı aldım. İnşallah traldir. Bence tral zaten. Çok sağa sola giderse yazılı çıkar bu. Çok sağa sola gitmiyor ama net basıyor. Uy, tral özlemişiz ya. Bu arada L R F kamışına ihtiyacınız varsa yazılıymış. Tam yemlik boylardan. Gel buraya şöyle gösterelim. Mustad on beş gram. Trigger shot.
Tuna tüpü atalım. Bir tane vardı. Bu ikinci. Yaşarsa hop. Yaşarsa bizi de yaşatır. <laughs> Palaz mı dersin? Hoş. <laughs> Oba, güzel ha. Oo. Şş. Yapma böyle. İki tane midir nedir anlamadım gitti. <laughs> Evet, ipimizi bitireceksin, gel buraya. Palaz bu. Palaz da biraz irileşmiş olabilir. Yalnız kamışlar efsane. Bak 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 bak. Hoppa. Gel bakalım. Sen neredeydin? Sen nerelerdeydin? Boylar da güzelleşmiş ha. Evet arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz. Neyse önce jigimi göstereyim. Mustad Trigger Shot on beş gram. Mükemmel çalışır. İlgilenenlere duyurulur. Şöyle de tam böyle sekiz yüz dokuz yüz gram. Normalde ben palazı sararım ama bugün bir tane alma hakkım var. Zaten yirmi beş santimi de geçiyor. Hasta bir arkadaşım var. Balık istedi. Taze balık. Bunu ona götüreceğim. Yapıştı. Yapıştı.
Oo, güzel.
Trale bak trale. Das ist tral. Lan balığı çok seveyim ha. Tam yemlik. Bak yemelik demiyorum. Bu yemlik. Şimdi bunu before after yapacağız.
Bırak.
Bak çatır çutur çatır çutur. Şu dört K'dan şarjımız çabuk gitmese kamerayı açık bırakacağım da şarjımız çabuk gidiyor kardeş. Çünkü kaliteli görsel sunmaya çalıştığımız için yine yapıştırdım.
Geliyor. Palaz mı?
Tral.
Oo.
Çok güzel bir boy. Yandan yundan. Trale devam. Evet arkadaşlar, tral yakalamak istiyorsanız biraz kamu spotu olacak ama hemen Mustad Trigger Shot'lara bakın. Tam yemlik. Hop gidiyordu. Konuşan balık. Nasıl? Ciğer, ciğer.
Ha? Lan az önce arkadan balon geliyordu, gördüm.
Yo.
Bak üçlü iğne yok. Üçlü iğneye gerek de yok. Bunu söylüyoruz ama bazen gelen misafirler abi bunda üçlü iğne yok. Kaçarsa. Ya kaçarsa kaçar. Birçok ülkede üçlü iğne yasak ya. Bak görüyor musun? Etrafında balık var. Çok iyi bir palaz. Bu palazlıktan çıkmış. Gel buraya. Tral var Orkun. Bak. Aynı jikin belki altıncı balığı. Nesim yapıştırdı.
Baba arkasına gelene bak.
Evet, tral. Tral. O trali içeri al da arkasındakiler senin olsun. Jikimizi göster. Mustad. Trigger shot. Mükemmel. At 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 at. At içeri at at. Dön bana. Hazır mıyız? Hazırız. Hadi bakalım. Live strike. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aldım be. Hey, kamera açık yer aldım. Oba. Onu kalkmıyor. Ya ben de çok zorlamıyorum da. Kalkar kalkar. İşte bu be. Böyle bir keyif var mı be? L R F keyfi. Hadi oğlum bir sal kendini ya. Aa. Ne sevdalar gördüm, birbirinden güzeldi. Ne sevdalar gördüm, sarışındı esmerdi. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Sizin tercihiniz ama bence üçlü iğneye gerek yok. on vuruş aldım, sekiz balık aldım. İkisi belki iğneden çıktı. Evet arkadaşlar, zaten izlediğiniz yemlikleri aldık. Birazdan cihazı da böyle hafif anlatırım. Balık nasıl yazıyor, neler yapıyoruz. Şimdi geldik meramıza. Şöyle bir canlı yem takımımız var. Bir tane tekli iğnemiz, bir tane de üçlü iğnemiz var. Tral büyük olduğu için şu arayı biraz uzun bıraktık. Şimdi bir tane tralle ineceğiz. Şununla inelim ya. Şimdi şöyle bir tralimiz var. Tralin biraz burun kısmı serttir. O yüzden tralde ben bağlamıyorum. Zaten kolay kolay da ölmüyor. Şöyle burun kısmından iğnemizi geçiriyoruz. Üçlü iğneyi de şöyle güzel arkaya bir yere iliştiriyoruz ki dolaşma yapmasın. Görmüş olduğunuz bütün mevzu bu. Balığımız şu şekil yaşayacak. Bir ağırlığımız var. Bu ağırlığa biz melek göz diyoruz. Bunun melek göz olmasının çok önemi yok. Sadece şu görmüş olduğunuz bir burada fır döndüğü için, bir de altta canlı yem takımı için balığın aşağı inmesini sağlıyor.
Bir de bunu böyle indirirken ağırlığı açtınız, teli açtınız, kendi iniyor. Çok akıntı yoksa ikide bir bu ipe dokunmayın. Çünkü bu ipe dokunduğunuzda duruyor. Balık o ara dönüyorsa filan sizin oltanızı dolaştırabilir. Genellikle tral bunu kolay kolay yapmaz. Çok hareketli olduğu için melek göz başka bir yerde, tral başka bir yerde olur. E ama kolyozda ya da sarı turnada indirirken böyle ipe ikide bir dokunursanız o biraz rahatsız eder. Ya da teli kapatıp kalama ayarını açıp böyle yavaşça süzüle süzüle indirirsiniz. Yani indirdiğinizde dolaşmamış olursa oltanız, takımınız çalışır. Ama indirdiğinizde dolaşmışsa takım çalışmayabilir. Buna dikkat ederseniz takım aşağı indiğinde yüzde doksan beş çalışıyor olur. Dikkat etmezseniz dolaşır. Dolaştığında da balık alamazsınız. Buna dikkat edin. İnelim bakalım nasibimizde ne var ne yok. Bu yere indikten sonra bir on tur on iki tur. Tabii bu tur sarımı şu sizin oltanızın sarışına göre değişir. Onu tur olarak söylemeyeyim de metre olarak söyleyeyim. Dibe indiniz, dibe değdiniz. Atıyorum seksen metredesiniz. Oltanızı yetmişlere altmış beşlere çekerseniz hem balon gelmez hem de kuzu zaten öyle çok dibe yapışık gezmediği için daha iyi sonuç alırsınız. Arkadaşlar bakın mesela elimle çekmeye çalışıyorum şu an ipi, zorlanıyorum. Eğer böyle bırakırsanız ya bu kamış tutucuyu kırarsınız ya kamışı kırarsınız. Bunun en güzeli kalamayı açacaksınız biraz. Şöyle çok hafif çektiğinizde geliyor olacak. Çünkü balık bindiği anda hem yutması için hem kendi tasma atması için o kalamayı bir alacak. Ondan sonra elinize aldıktan sonra tasmanızı atarsınız, kalamayı sıkıp ayarınıza göre, kendinize göre dövüşmeye başlarsınız. İnşallah bu bilgiler size güzel balıklar yakalatır diye düşünüyorum. İnşallah yakalatır. Neden yakalatmaz? Evet arkadaşlar, yemliklerimizi yakaladık. Şimdi canlı takımına geldi. Şurada bir canlı takımım var. İndirdim aşağıda bekliyorum. seksen beş metrede. Hiç belli olmaz. Belki burada muhabbet ederken birazdan arkadan bir cayırtı kopabilir. Kalama sesiyle videoya ara veririz. Önce size canlı yem takımını nasıl bağladığımı göstereyim. Tabii yem balığınızın büyüklüğüne, küçüklüğüne, o dönemdeki göç balığına göre kalınlaştırıp inceltebilirsiniz istediğiniz gibi. Bir tane şöyle üçlü iğnemiz var. Ben tralin büyük olduğu için Mustad'ın şu an dört numarasını kullanacağım. Normalde bu büyük, yani kolyoza falan büyük gelir. Ama tralde ne olacağı belli olmaz. Çünkü kiloluk tral indirdin mi ona göre de balık biniyor. İnşallah biner diyelim. O yüzden iğneyi biraz büyüttük. Bu dönemde de traller büyük denk geleceği için artık değiştirmeyiz o takımı, birkaç avda kullanırız. Hemen size şöyle güzelce takımı nasıl bağlıyoruz, neler yapıyoruz bunlardan bahsediyorum. Arkadaşlar liderimizi aldık elimize. Önce single iğnemizi alıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz delik var. İsterseniz delikten geçirin, isterseniz geçirmeyin. Ben canlı yem takımında delikten geçirmiyorum. Bir de önemli bir husus, şurada bazı iğnelerin şöyle çentiği oluyor. Bu çentiğin olduğu yere ip sarabilirsiniz. Ben bununla gerek duymuyorum. İp sarmayacağım. Liderimizi delikten geçirmeden iğnenin yanına paralel bir şekilde yatırdık. Burayı üçlü iğne de bağlayacağımız için şurayı böyle biraz otuz santim kırk santim biraz uzun bırakıyoruz. Yine şurada bir kasa yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir kasa yaptım. Şurada kalan fazlalık, yani iğneye paralel olan fazlalık şurada duruyor. Bu kasayı iğne ile fazlalık misinin üstünden çeviriyoruz. sekiz on tur, dokuz tur nasıl isterseniz. Şöyle çevirdikten sonra şöyle bir düğüm oluşuyor. Düğümü hafif tutuyorsunuz. Şu bırakmış olduğunuz kasayı çekip düğümü şuraya oturtturuyorsunuz. Bu taraftaki lider kısmını da çekiyorsunuz. Bu tarafı da çekiyorsunuz. Düğüm bakın şöyle oturuyor. Çok da kibar. Çok da güzel bir düğüm oluyor. Şöyle düğümü iyice sıkıştıralım. Şöyle Single iğnemizi bağladık. Şurada kalan fazlalığın şu ucuna da üçlü iğnemizi bağlayacağız. Çok çeşitli farklı farklı üçlü iğne düğümleri var. Şimdi ben burada tabii yemime göre daha güçlü olmasını istediğim için yine geldim. Şöyle bir kasa yapıyorum. Bu kasayı üçlü iğnenin deliğinden geçiriyorum. Şu şekilde kasayı şöyle göstereyim. Yaptığım kasa şurada. Bu iki kat buradan geçirdim. Yine şöyle bir düğüm alıyorum. Kasanın ucunu düğümün içinden geçiriyorum. Düğümün içinden geçirdikten sonra da üçlü iğneyi bu kasanın içinden geçiriyorum. Gördünüz, şöyle bir şey oldu. Şimdi burada önemli kısım kolay kolay dolaşmayacak ama en önemli kısım, birincisi elinize dikkat edin, iğne batmasın. İkincisi şurayı güzelce ıslatmanız lazım. Biraz uzun ucu çekiyoruz, sonra kısa ucu çekiyoruz. Biraz uzun uç, biraz kısa uç derken bunu buraya güzelce şu görmüş olduğunuz düğümü mümkünse şöyle bir yere sıkıştırıp şöyle güzelce asılırsanız düğüm oraya tam oturur. Bakın tam oturdu. Arkadaşlar bu atmış olduğum düğüm çok güçlü bir düğüm. Kolay kolay açmaz. İğneniz açar, o düğüm açmaz, öyle söyleyeyim. Takımımız bu. Şu kanca balığın ağız kısmına geçecek. Şu da kuyruk kısmına geçip balık şu şekilde duracak. Zaten biraz da onu da göstereceğim. Şu düğüm olayı bittikten sonra elinizi şöyle iki kulaç, iki kulaç yaptınız. Minimum iki kulaç yapın bence. Çünkü melek gözden sonra bir görünmezlik olsun. Sonra bir tane fır döndü. Bu takım benim için biraz ağır siklet oldu. Çünkü hem büyük tralde hem de palamutta kullanacağım için biraz ağır siklet yaptım. Yine şöyle bir kasa yaptım. Fırdöndüğün halkasından kasayı geçirdim. Şöyle kasayı geçirdim. Fırdöndü burada. Şimdi burada daha güçlü olmasını istediğim için kasanın içinden ucu bir kere geçiriyorum. Bir kere daha geçiriyorum. Şu kasanın boşluğundan fırdöndüğü de içinden geçiriyorum. Gördünüz, şöyle bir şey oldu. Şimdi şu uçla şu ucu ıslattıktan sonra aynı anda güzelce çekeceğiz. Böyle bu düğümü buraya oturtturdum. İnanılmaz güçlü bir düğüm. Hem şurada çift kat tutuyor hem de zaten bu düğüm bastıkça kendini daha da sağlamlaştırıyor. Bu arada benim kullandığım lider yetmiş milimlik bir lider kullanıyorum. Normalde kolyozla av yaptığımda, yani canlı yemim kolyoz olduğunda elli ve altmış arası, elli ve altmış milim arası lider. Eğer balığım büyükse, biraz daha büyük balık hedefliyorsam yetmiş seksen. Daha doksana hiç çıkmadım. yetmiş seksen gayet yeterli. Olayımız bu. Şurada bir fırdöndüğümüz, iki kulaç bıraktık. Şurada canlı yem takımımız. Şimdi hemen canlı yemi de nasıl taktığımı göstereyim. Avımıza başlayalım. Takacağım balığın büyüklüğüne bakın. Yani tam zamanı, kuzuların geçiş dönemi. İğneyi böyle geçirdik. Üçlü iğneyi büyük balıkta boş bırakmayın derim. Şuraya sırtına bir yerine iliştirin ama şu aradaki mesafe çok gergin olmasın. Atacağım inşallah iğne bir yerime girmeden. Atıyorum. At.
Gönderiyoruz. İnşallah bize şöyle geçen sene bu aylarda kırk iki kilo çıkardığım noktadayım. İnşallah bize şöyle güzel bir dev getirir kendi. Büyük balık, büyük yem. Gidiyor bakalım. Size de bütün bilgileri aktarıyorum. Tabii ki de her zamanki gibi bildiğim kadarıyla kendi yöntemim, kendi tekniğim, öğrendiğim, bildiğim her şeyi aktarıyorum. İnşallah güzel sonuçlar veririz. Önde de bir canlı yemimiz var. Oradaki tral biraz daha ufak. Bu dev tral. Dev trali gönderdik. Bundan daha büyüklerini de göndermiştim. Ama bugün içimde bir his var. Bir şeyler olacak gibi. Bakalım inşallah. Allah gönlümüze göre verir diyelim.
Ha, dur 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 olsun olsun. Dur.
Gel. İşte.
Dur uzaklaşayım da adamın şey olmasın.
O tarafa çekme, şey dolaşmasın.
Hadi hadi be. Hadi Allah'ına kurban ya.
Çok pis kaya var. Gitmez inşallah. İyi balık lan bu.
Ты хотел потягать?
Orkun.
He? Sarayım öbürünü.
Дайте ему потягать.
He?
Yok yok. İşte o.
Иди.
Oo.
Серега, ты хотел, иди. Я тебе сниму, дайте ему это.
Ade, Adem minute.
Нет, я такую не хочу потягать. Серега, иди потягай.
Hadi oğlum. Gitme kayaya.
Где она там?
Очень глубоко. Gel.
Серега, не надо мне на ноги наступать в ботинках. Так иди. Он же
Niye tutmuyor?
Подожди, я не понимаю, в чем.
предлагает.
Orkun.
He? Sarayım öbürünü abi.
Это кит.
Можно забрать он?
А что забрать?
Da da.
Удочку?
Удочку?
Ne?
Да, да. Смотать? Tamam. Oltayı veriyorum, almıyorlar.
Al Mehmet.
İşte bu be. Çok özledim seni, gel. Çok özledim seni, gel. Kakıça ihtiyaç olur mu?
Nerede ya?
Medlin medlin. И. Нет, подожди. Помп. Забирать. Помп. Забирать. Da. Geldim Orkun.
Hacı ver, ver. Şeyi üzerinden mikrofonu al istersen. Burada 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 üstünde. Bir de ekrana dokun bakayım nasıl alvarası.
Как Серега тянется?
Не отвлекай.
Hacı o bir tık yamuk be.
Tamam bir dakika hacı. Düzeltiriz onu sonra. Orkun.
Ha.
Şey bu tarafa almam lazım.
Oltaya mı? Geliyor.
Ha?
Geliyor.
Bekle. Da, можно da. Можно.
Ничего такая.
Kaç oradan. Kanka.
Dikkat et.
Yes be! Хорошо.
А еще так?
Oraya arkadaşlar.
Еще?
Var bir yedi sekiz kilosu var.
Нет? Еще?
Ne? Потом fotoğrafsı. Это amberjack. Zaten üçlüyü komple almış.
А ты говоришь.
Arkadaşlar herkese selamlar. Çok güzel bir video çektik sizin için. Yemi nasıl tutuyoruz, nasıl takıyoruz, canlı yem takımını nasıl yapıyoruz hepsini anlattım. Tabii biz bu işlemi dün yaptık. O videoyu dün çektik ama dün çapamızda ufak bir arıza vardı. Merada duramadık, balığı da denk getiremedik. Nasip bugüneymiş. Ertesi gün balığı alınca da e dedim o zaman bu videonun sonuna da bunu koyalım. Hem zaten balığın ağzında canlı yem takımı da göreceksiniz. Neler yaptığımızı zaten her şeyi anlattık. İnşallah güzel ve verimli bir video olur. Hepinize rast gelsin. Görüşürüz.